Teknovaliz kanalından hepinize merhaba değerli dostlar.
Merhaba dostlar.
Şimdi güncel konularımıza geldik ve yapay zeka alanında deneyimlerden size bahsediyor olacağız. Çeşitli yapay zekaları Orhan'la birlikte konuşuyor olacağız sizlerle.
Evet.
Dinlemede kalın. Keyifli bir şekilde arkaya atın. Çayınızı kahvenizi alın. Muhabbetimiz orta ölçekli olacaktır.
Başlasın.
Başlayalım. Yapay zeka.
Öncelikle ben sana sorayım Bahtiyar. Hangilerini kullandın bu yapay zekaların?
Yapay zekaların aslında türev olarak pek çoğunu kullandım diyebilirim. GPT ile başladık. Zaten bütün her şeyi o başlattı.
Evet.
GPT'nin pek çok modelini kullanmış durumdayım. Birazdan detaylıca gireriz. AI Dungeon içerisinde bulunan çeşitli yapay zeka modelleri var. Onlardan kullandım. Gemini, DeepSeek ve StoryZone altyapısının desteklemiş olduğu özel bir yapay zeka modeli de dahil olmak üzere.
Bir de Grok var sanırım ama onu deneyimlemedik.
Grok'u ben denemedim aslında.
X tarafında.
Yani pek çok yapay zeka var. Bir de müzik AI'ları yani Sing AI'lar aslında kullanmış durumdayım. Pek çok firmanınkini kullandım ama hani şimdi onları çok da sayamayacağım. Çok değişken isimleri var çünkü.
Onlar çünkü belli bir amaca hizmet ettiği için.
Onlara, tabii onları birazdan belki ayrı bir şekilde değinebilirim.
Evet.
Şimdi önce ben konuya girmeden önce deneyimim olduğu için anlatacağım ama
Ne gibi amaçlar için kullandın peki yapay zekayı en çok?
ona girmeden önce sana yapay zekanla ya da yapay zeka teknolojisiyle ilk tanıştığın dönemi sormak istiyorum.
Sor, sen de sor.
Nasıl tanıştın ve ilk tanıştığında ne yaptın? Nasıl kullandın içeriği?
Ben ilk yapay zekayla Gemini ile tanıştım.
Hangisiyle tanıştın?
Zaten birçoğunuz da öyle olmuştur. Gemini'ye metin ürettirdim.
O zaman Gemini miydi?
Evet, Gemini, Gemini, Gemini diye okunuyor. Gemini, Bard değil de.
Yani Bard değildi daha.
Ben Bard, Bard.
Sen Gemini ile başladın.
Ben Bard'ı kullanmadım. Bard onun öncesi.
Aynen öyle. Bard çünkü önceden oydu. Bartlayalım diyorduk. Şimdi
Ben yapay zekayı hep şey yapıyordum yani gereksiz olarak görüyordum.
evet.
Ama belli konularda bilgilendirdiğini görünce sen en azından bazen tabii yanlış cevaplar da verdiği oluyor. Onu dikkat etmeniz gerekiyor. O işin detayına Bahtiyar girecektir. İlk yapay zeka ile tanıştığım zaman oğlum bu benim işime yaramaz, bu oyuncak bir şey demiştim. Hatta çevremde bazı insanlar yapay zeka ile sohbet ediyorum falan filan diyordu. Ben bunu bir garipsiyordum. Şu an ben de zaman zaman aynı şeyi yaptığım oluyor. Yani yapay zeka ile ilk tanışmam birazcık mesafeli olmuştu ama şimdi yavaş yavaş kullanmaya başladım. Öyle söyleyeyim.
Evet. Hayatının belli noktasını işgal etmeye başladı yani.
Evet.
Evet. Yapay zeka yani
Sen nasıl tanıştın, ne yaptın?
ben o zamanlar sesli sohbet platformlarında çok takılıyordum. Özellikle TeamTalk için bahsedeceğim.
Evet.
Orada İlk başta GPT'nin adını duydum.
Evet.
İnsanlar çünkü arkadaşlar orada sesli konuşarak GPT'ye bir şeyler yaptırıyorlardı. İşte o zamanlar akrostiş yazdırmak ya da çeşitli kafiyelerde şiir yazdırmak gibi içeriklerde çok kullanıyorlardı. Odada sohbetini yapınca ben de ister istemez bir ilgi duydum. Hani yazdığı için. İlk önce GPT'nin site versiyonuyla tanıştım. O zamanlarki uygulaması yoktu zaten. O zamanlar GPT 3 ile 3.5 ile başladık bu işe. İlk deneyimim o zamandı ve çok hoşuma gitmişti. O zamanlar sadece şiir yazdırmak ve çeşitli şeyler yaptırmak ile yazdırıp yaptırabiliyorduk.
O zamanın teknolojisi oydu zaten. Onu yaptırıyorlardı insanlar.
Sonra ipin ucu tabii hayatımızı kolaylaştırabilecek pek çok adıma gidecek şekilde kaçmış durumda yani açıkçası.
Tabii şimdi bildiğiniz sohbet yapılıyor yani.
Tabii.
Mod.
Şu an her şey yapılabiliyor. Video ürettiriyoruz, video düzenlettirebiliyoruz.
Bunlar Gemini tarafında yok ama diğerlerinde olabilir.
Mesela GPT tarafında video düzenleme, hatta videoyu sıfırdan oluşturma bile yapılabiliyor. Mesela kısa videolar falan ürettirebiliyorsunuz.
Ama sınırı var onun da. Yani bir saatlik videoyu düzenlemez tabii.
Kısa videolar, kısa videolar dedim zaten.
Tabii aynen, aynen.
Ses düzenlemeleri falan yaptırabiliyorsunuz. Yani ne isterseniz yapabilecek kıvama gelmiş durumda. Tabii belli çerçeveler ve belli etik kuralları çerçevesinde yapabiliyor bunları.
Tabii parası da o ölçüde. Yani ona göre de para istiyor.
Ya baktığımızda yurt dışı çeperinde aylık 10 dolar diyor, 20 dolar. Bunlar çok yüksek meblağlar değil. Ülkemize baktığımızda da hani alınan ve ödenen
Gemini şimdi mesela <clears throat> 800 liraya yakın para mı alıyor? 700 700 küsür, aynen 700
700 küsür, 730 mu? 700 civarında bir şey. GPT 650 alıyor.
aylık mı?
Evet. Diğer firmalar çeşitli çeşitli.
GPT için değer. Bir sürü şey yapıyormuş.
Tabii GPT de kendi yapay zekanı da üretebiliyorsun. Yani yönergelerle kendi yapay zekanı istediğin gibi oluşturabiliyorsun. Öyle bir imkanı da var. Yani hani hayatı kolaylaştırıcı pek çok noktası var. Derken GPT aldı liderliği gitti. Sonra Gemini çıktı arkadan.
DeepSeek çıktı.
Bard vardı. Bard'dan sonra Gemini'ye döndü. Sonra bir baktık yok işte Gemini Advanced modu GPT'yi geçti falan dediler. Ama halbuki geçememiş falan.
Yok, geçememiş. Ben kullandım.
Sonra GPT DeepSeek gelince ortalık biraz sallandı.
Fark et bir şey yok.
GPT işte bir anda DeepSeek ortaya çıktı ve farklı bir hayal gücü yaratıcılığıyla karşımıza geldiği için çok daha ortalığı salladı açıkçası. GPT biraz sarsacak gibi oldu. Sonra GPT hemen adımı attı. Çünkü DeepSeek ilk şeyi getiren de yazdığı içeriği karşı tarafa düşünerek anlatabilen ilk yapay zekaydı. Yani o düşünce sürecini bizimle paylaşabilen ilk yapay zekaydı.
Evet, şimdi şey var, şeyde fark ettim, o var.
E, GPT de bu getirildiği dönemde telefonda ciddi bir optimizasyon sıkıntısıyla geldi.
GPT'de var.
Yani CPU'ya o kadar fazla yükleniyordu ki hem telefonu ısıtıyor hem de böyle metini yukarı doğru kaydırdığınızda kastığını hissediyordunuz. Böyle kademe kademe geliyordu.
O RAM RAM azlığından işte en az 8 GB RAM gerekiyor zaten.
İşte optimizasyon patladı orada. Sonra ne yaptılar? Baktılar ki bu böyle olmuyor. Güncelleme yaptılar iki tane. İki güncellemeyle o işi tamamıyla ortadan kaldırdılar. Şu an tamamen optimize durumda. DeepSeek'in adından bahsedilmiyor. Bahsediliyor olsa da çok belli noktalarda bahsediliyor. GPT yine kral tahtında devam ediyor diyelim yani. Hani ne diyelim.
Tabii onun da başında farklı dertler var.
Ama şöyle, şimdi GPT kral tahtında oturuyor diyoruz ya, GPT her şeyin kralı değil. Mesela Claude yok ediyor yazılım konusunda GPT'nin üzerinde yani. Her yapay zeka kendi alanında çok iyi durumda.
E, ChatGPT de geçen bir firmayı satın aldı zaten.
Kimi aldı?
Yazılım yapan bir firmayı satın aldı. Yani onu sistemine entegre edecekti.
Hmm,
Demek ki bu açıdan bir de onun bu aslında ChatGPT olayı halka hizmet felsefesiyle açılmış yani.
işte edecek, evet.
Parasız bir hizmet olacak felsefesiyle açılmış ama paralı olunca tabi buna yatırım yapanlar o zaman bizim paramız nerede diye şimdi Gemini, şey, ChatGPT ile uğraşıyorlar. Özellikle Elon Musk devreye girmiş. Bakalım tabii ileride ne olacak.
Yani bilmiyorum, en kötü ya bir şey olmaz da sonuçta yapay zeka şu anda gelişim çağı açıldığı için insanlar, firmalar kendi yapay zekalarını üretebilecek hale geldiler. Yani sunucusunu, makinesini, transformatörlerini hazırlayan ve çekirdeklerini hazırlamayı başarabilen, ki çok maliyetli işler bunlar.
Evet, tabii.
Bunları hazırlamayı başarabilenler işte 500 saatlik, 1000 saatlik, hatta 10.000 saatlik eğitimleri sürecine sokarak yapay zekaları eğitmeye başlıyorlar. Öyle kısa bir şey değil. Yani mesela önüne 10.000 tane metin koydun, hemen eğitimi yaptı değil. Bildiğiniz 500 saat, 1000 saat, hatta 100 bin saate kadar eğitim süreleri uçup gidebiliyor yani.
Evet.
Mesela şu anda halihazırda geliştirilmekte olan, Almanya'da geliştirilen ve hikaye yazma üzerine odaklanan e, <clears throat> ve StoryZone adında bir e, isimle desteklenen bir yapay zeka var. Adamlar bunu halen da eğitiyorlar. Yani bir aylık eğitim sürecinden sonra dil çeşitliliği getirmişler. Mesela DLM yapmışlar direkt. Bu şekilde de geliştirmeyi başarmışlar. E şimdi GP
Peki sence piyasada etkili bir yer alacak mı bu firma ileride?
Şimdi şöyle yani etkili bir yer alır mı? Yani potansiyeli var. Çünkü şu anda amacına hizmet ediyor. Amacı nedir? Hikaye yazmak, yazdırmak ve o hikayeleri sesli bir şekilde okutmak. Tek amacı bu.
Yani hani tamam RPG oyunları da oynatıyor yazı yazarak falan. İstediğinizi yine yazıp yapabiliyorsunuz ama gelecekte biraz daha geliştirilirse AI Dungeon'ın önüne geçer. AI Dungeon'ın önüne geçmek demek zaten popüler oldun demek. AI Dungeon şu anda o türün çünkü önderliğini taşıyor durumda.
Evet.
O şekilde ilerler gider yani. Bakalım. Göreceğiz.
Peki bir de videonun sonuna yaklaşırken şeye girelim Fatih.
<coughs> Videonun sonuna yaklaşıyor muyuz yoksa daha var mı yolumuz bakalım.
Var mı? Aynen. Onu sen daha iyi bilirsin de
Bakacağız onu, anlatacağız da anlatacağım şeyler var.
şey mesela şimdi senin bu konuda anlatacağın başka bir şey var mı?
Evet.
Ben bir şey soracağım sana.
Sen sor, anlatacaklarımızı zaten ayrıyeten anlatacağız.
Peki tek amaca hizmet eden, yani mesela müzik üretimi, video üretimi üzerine odaklanmış yapay zekalar sence nasıl?
Var, çok var da. Yani şöyle, şimdi tabii amaca hizmet ediyorsa, tek bir amaca hizmet ediyorsa güzel iş yapıyor demektir.
İşi düzgün yapabiliyorlar mı yani?
Çünkü çok amaca hizmet ediyorsan yani gidip işte şu an vereceğim örnek çok acayip olacak ama hani anlarsınız demek istediğimi. İşte Netflix olur, Amazon olur. Hani büyük firmalar yani her alanda koşuşturmak isteyenler Google mesela gibi firmalar.
Evet, evet,
Bunlar ne yapıyor? Her alanda ilerlemek istiyorlar. Mesela ne bileyim döküman mı yaptık? Gidelim oyunda yapalım. İşte onu satın alıp başka bir şey de yapalım. Öyle değil de tek amaçtan tek yönden ilerlediğin zaman gerçekten iş yapabiliyorsun.
evet.
Örnek müzik mesela telefonlarda çok var. Şu an kullanılmaya başladı. İşte Singea olur, Muazzez olur, işte Voloco olur.
Hiçbirini kullanmadım.
Yani bu tarz mesela müzik uygulamaları var. Hepsi de AI sistemine geçiş yapıyor.
Voloco geçti mi?
Geçiyor. Zaten onun kendi içinde var. Şimdi yavaş yavaş geçiyor.
Anladım.
Mesela Muazzez da direkt var.
Anladım.
Super Kids var mesela. Orada da şey yapıyor. Direkt otomasyon bir AI sistemi tarafından ses eğitebiliyorsun. Kendi sesini eğitiyorsun.
Anladım.
Sonra da onu istediğin vokale ya da müziğe ekleyebiliyorsun falan. Yani bu tarz
Ya da sıfırdan müzik üretimi de yapabiliyoruz mesela duruma göre.
mesela video oluşturan var, fotoğraf oluşturan var. Yani çok fazla AI sistemi var. Hangi amaca hizmet etmek istiyorsan, hikaye yazmak istiyorsan başka falan.
Evet.
Bunlar güzel. Yani güzel olanlarını bulursan güzel bu arada. İşine yarayacak olanı ama şimdi günümüzde hepsi artık bütün firmalar işi nasıl yapacaklarını neredeyse öğrendikleri için insanlar hepsi birbirine benziyor.
Tabii tabii. Hepsi birbirinin kopyasını yapıyor.
O yüzden hangi birini kullansan okeysin gibi bir şey oluyor yani.
Kopya.
O yüzden okey.
Evet.
Sadece arada mesela farklar oluyor. Ne bileyim GPT ile DeepSeek gibi bir fark ya da GPT ile Claude arasında fark gibi.
Ya mesela DeepSeek'te sözünü böldüm.
Ne derler? DeepSeek mesela diyorlar. ChatGPT'nin işte <clears throat> klonu diyorlar.
Tamam ama şöyle bir fark var şimdi mesela DeepSeek'le GPT arasında şöyle bir, şimdi ikisi de yazı yazabilen yapay zekalar.
Evet.
Arasındaki fark şu. GPT çok uzun soluklu yazıları tek kalemde, tek yanıtta alabileceğiniz bir platform ve şu anda bunun önüne geçebilen yok.
Yok, evet.
Yani tek kalemde en uzun yazıyı yazabilen özellikle O1 modeliyle hayvani uzunluklarda yazıları tek seferde alıyorsunuz. Yani 2000 kelimelik, 2200 kelimelik yazıları falan ki bunlar çok uzun yazılar.
Evet.
Tek seferde alıyorsunuz yani. Şimdi DeepSeek'te yazıyı çok uzun alamıyorsunuz. Onu söyleyelim. Hani maksimum 700'e çıkıyor. İşte 650 civarlarında falan.
İşte onu da yapsa demek ki bu sefer tamamen kopya olacak.
Onu yapsa para alacak ama.
Para alacak işte.
İşte
Çünkü orada ne oluyor? Tokenler kullanılmış oluyor.
orada çünkü makineyi kullanmaya başlıyorsun ve bu makineyi kullanmak para demek. Enerji sarfiyatı çünkü.
Evet. Evet, tokenler, token işi bu.
Yani hani basit bir şey değil. Yani tokeni mokeni de bırakıyorsun. Orada şey devreye giriyor. Yani insanların da anlayabileceği şekliyle söylemek gerekirse tokenler şey oluyor. Yani harf sınırı harf sınırı oluyor.
Harf sınırın yani senin. Aynen.
Bir tane şeyde yani bir jetonda aşağı yukarı birkaç tane harfe denk geliyor. Üç tane harf, dört tane harf gibi bir şey diyebiliriz. Yani bazen şey değişebiliyor.
Aynen. Aynen.
Bunlar için makine çalıştığı için makinede enerji sarfiyatı demek olduğu için ki çok ciddi enerjiler, fatura yükleri çok ağır oluyor. Bunu nereden çıkaracak?
Aynen.
Senden benden çıkaracak herhalde. Babasının ondan çıkaracak hali yok. Ondan da çıkartır kullanırsa.
<laughs>
Öyle oluyor. Dolayısıyla da DeepSeek'in farkı şu. Tamam hani kısa yazıyor ama şimdi GPT şunu yapıyor. Dünya üzerinde var olmuş olan yazıları, sistemleri hepsini entegre ediyor. Entegre ettiği sistem üzerinden bir şeyler geliştiriyor. Veriyor sana.
Evet.
Ama DeepSeek öğrenmiş oldukları, öğretilmiş olduğu sistemin temelini baz alarak mantıklı olan bir şeyi geliştiriyor, sıfırdan önüne koyuyor. Aradaki fark o.
Anladım. Yani şey, DeepSeek diyorsun, <clears throat> bir yerlerden kopya çekmiyor.
Çekmiyor. O sana direkt kendi üretiyor.
Kendi kendi
Bakıyor ki mantıklı geldi bu bana. Hemen onu üretip veriyor sana.
öğrenimleriyle sana bir şeyler veriyor dışarıya.
Aynen. Diğeri var olan içeriklerle hareket ederek kelime kullanıyor ya da içeriklerini kullanıp sana öyle hizmet sunuyor. Tam bir sıfır bir yaratıcılık değil yani.
Evet.
Evet.
Birebir çalıntı içerik gibi bir şey oluyor aslında.
Şimdi Grok falan da var da şimdi millet hani bu tarz bir videoyu yapacaksak Grok'u niye incelemedik? Fırsatım olmadı açıkçası ne bileyim. Çok hani hikaye tabanlı uğraştığım için ben birazcık birazdan o kısımlara değineceğim.
Yani resim daha çok ön planda tabii.
Grok'ta resim falan da üretiliyormuş galiba. Evet.
Ona istediğin resmi güzel bir şekilde yaptırabiliyorsun yani.
Görsel falan pek üretmediğimiz için.
Elon X Max abimiz sağlamış millete kullansın diye.
Aynen. Ama bir de şey Grok'ta da galiba bir yerde para istiyor.
Tabii ki de isteyecek. Yani bunlar hani basit sistemler değil ki. Hepsi transformatör kullanıyor. Tabii ki de isteyecek.
Çünkü ben bir kere Grok şeyine bastım. Direktman premium premium falan bir şeyler geldi.
İster.
Ondan sonra girmedim bir daha.
Aynen öyle. O uygulamalarda da bir bırakmadılar o işi. Yani daha uygulamanın arayüzünü görmemişsin, hemen premium'u dayatıyor sana. Bir bırak bir arayüzü göreyim abi.
Bir kere de girdim. Bir kere de girdim bir şey yazdım.
Paranı vereceğiz.
Bir kere de girdim bir şey yazdım mı yazamadım mı kullanamadım sonuç olarak.
İşte. Şimdi gelelim amaca yönelik kısımlarına.
Evet.
Yazılım kullanacaksınız, Claude kullanın. Yazılım işiyle uğraşacaksanız programlama dili, Python, WordPress ya da ne bileyim daha gelişmiş bir oyun motoru vesaire yapacaksan gidin Claude kullanın.
C plus. Hı.
Hikaye yazdıracaksanız GPT kullanın. Özgür hikaye yazdıracaksanız Storyzone ya da şey kullanabilirsiniz. İşte neydi o yapay zeka? Bir tane daha vardı ama unuttum. Çok paranız varsa AI Dungeon kullanabilirsiniz ama İngilizce şart. Storyzone'da şart değil. Türkçe şartı
Dungeon'ın aylığı kaç para?
<clears throat> dolar üzerinden olduğu için değişkenlik gösteriyor sürekli ama şu an onun çok fazla seçeneği var.
Oo.
Mesela ilk paketi Adventure paket, maceracı paketiyle başlatıyor. O da en son 300 küsürlerde bir şeydi herhalde. 300 lira civarlarında, 370 mi, 320 mi, 340 falan.
Peki normal hayatta kullanılır mı bu?
Yani soruyu sorup cevap alabileceğim bir yapay zeka değil.
Direktman ne amaçlı?
Hikaye odaklı ve oyun odaklı.
Hikaye odaklı değil mi?
Mesela sen bir oyun oynamak istiyorsun.
Evet.
Dünya inşa ediyorsun sıfırdan. Sonra geliyorsun başına.
Ha, bu oyunda bunu nasıl yaparım diye soruyorsun mesela, değil mi?
Yok, hayır. <clears throat> Dünyayı oyunun yani AI Dungeon'ın kendi içinde oluşturuyorsun.
Ha,
Karakterleri ekliyorsun, mekanları ekliyorsun.
evet.
Sonra da o oyunu oluşturduğun hikaye modunu açıyorsun. Sana bir yazı oluşturuyor. Sonra da aşağıda butonlar var. Devam ettir. İşte kendin istediğin gibi mesela karakter karşından geldi sana baktı yazıyor mesela örnek. Yukarıda bir ton yazı var, en altta da onu yazıyor. Sen istersen devam ete basıp devam ettiriyorsun. Kendi kafasına göre devam ettiriyor oradan. İstersen alt tarafta yazma var. Fotoğrafı ekleme var. Yani tam her şeyi sen yönlendiriyorsun yani.
Peki peki şimdi Bahtiyar, güzel bir yere geldik. Şimdi bunun maceracı paketiyle en üst paket arasında ne fark oluyor?
Şöyle bir fark var.
Ya bana o sınır mı koyuyor bir yerde?
Ee, aynen öyle. Her şeyin kilidi yavaş yavaş açılıyor. Şimdi burada AI Dungeon'ın kendi sisteminde bir sürü şeyi var.
<laughs>
Yapay zekası var. Kendi geliştirdikleri var. Sağdan soldan aldıkları var. API kullandıkları var. O yüzden yani işte Hydra, Dragon, L, işte derin dil algılama, GPT-4 falan var. Adventure pakette belli modellere kadar açmana müsaade ediyor.
Orada neredeyse 8-10 tane dil modeli var.
Anladım.
Yapay zeka modeli var. En son paket dünya kadar para bu arada. Kaç parayı da hatırlamıyorum ama çok para. En son paketi sen ben alamayız. O şirket işi falan herhalde. Yani zevk için alınmaz en azından. Para kazanan birisinin alması gerekiyor.
Anladım anladım. Şöyle 1.000 dolar falan istiyor herhalde.
Muhtemelen, bilmiyorum. Tam baktığımda hatırlamıyorum şu an. Onu aldığında okey, güzel veriyor sana bir şeyler ama cebini yok ediyor. Aynen öyle söyleyeyim.
Bütün kapılar açılıyor diyorsun yani o parayla.
Kapılar açılıyor. Bir de AI Dungeon'da bir sınır yok millet. Onu da hatırlatalım hemen. Yani etik ahlaki kurallar tamamen sizin bağladığınız çerçevelere dayanıyor. İşte kafasını kestin, yok bilmem ne yaptın, kan çıktı, o çıktı, bu çıktı. Sınır sana ait.
Ne isterseniz yaptırabiliyorsunuz yani.
Aynen. Storyzone'da da öyle. Storyzone biraz daha otomasyona bağlanmış bir sistem. Ondan da bahsedeyim hazır yeri gelmişken. Storyzone şu anda biraz daha uygun fiyatlı. Onun da Light Premium'u ve Hard Premium'u var. Yani Hard diye geçmiyor da bir Light'ı var, bir de normal şey var. İşte tam şeysi var.
Normal gold, gold üye gibi bir de normal üyelik gibi düşünün.
Ama arasındaki tek fark şu anlık şu. Birisinde günlük 150 yıldız veriyor.
Token veriyor.
Token değil de token 150 olsa sıkıntı. Ondan ne olur? Günlük 150 şey veriyor, yıldız veriyor ki bununla aşağı yukarı bir 30-40 mesaj falan yazılabiliyor. Öbüründe ise 300 tane şey 500 tane veriyor günlük. Yani öyle söyleyelim.
O bile az yani.
İşte az gibi geliyor da günlük o kadar nasıl yazacaksın? Sonuçta hani bir komut giriyorsun, sana bir sayfalık yazı yazıyor. Öyle söyleyeyim yani. Çok uzun yazıyor.
Evet. Oo.
Storyzone çok uzun yazıyor yanıtlarını. Hani tamam, hani GPT 4 şey 4 nereden çıktı? GPT O1 kadar uzun yazmıyor ama
Yani bir konuda tamamen bilgileniyorum yani.
onun amacı bilgilendirmek değil.
Metin yazdırmak da öyle diyelim. Öyle anlaşılın, öyle anlasın.
Aynen. Storyzone'da da geçenlerde bütün sınırları kaldıracak bir adım atıldı. Onu da söyleyelim. Türkçe desteği de var ama arayüz Türkçe destekli değil, onu söyleyeyim. Sadece yapay zeka ile konuşurken ya da ona bir şey yaptırırken Türkçe dilini seçip Türkçe şekilde yazabiliyorsunuz. Onun dışında arayüz İngilizcedir. Eğer
Yani mesela bir metin yazdırdığım zaman Türkçe alıyorum, bir de tamamen metin bitmiş oluyor.
Türkçe alabiliyorsun.
Yani sonra tekrardan bana öğüt verici vaatlerde bulunmuyor yani.
Yok, o tamamen hikayeye ya da o anki sen neye odaklanmak istiyorsan ona odaklanarak uzun bir yanıt yazıyor.
Ya mesela karamsar bir hikaye yazdırdığında mesela Gemini'de sonradan öğütler möğütler veriyor. Yok böyle yapmayın, şöyle yapmayın.
Ama onu yani ayarlayabilirsin. Yani komutla sadece yani bu yapay zeka eğitimi boş yere verilmiyor arkadaşlar.
Ayarlayabilirsin tabii.
Verenler var ama yazı yazmayı bilen hani bizim gibi kitle yapay zekayı nasıl yönlendireceğini iyi bilir. Çünkü şunu yazarsın mesela. Orhan az önce ne dedi? Dedi ki işte hani Kötümser bir hikaye yaz, sonu kötü bitsin.
Evet.
Ama sonunda öğütler vermeye başlıyor. Tamam hani ben bunu yazdım ama siz yine de denemeyin, işte hayat güzeldir falan filan, saçmalıyor.
Evet. Ha, aynen, aynen, aynen.
Ha, şimdi bunu işte bunu yaptırmaması için onu nasıl yönlendirmen gerektiğini iyi bilmen lazım.
Biliyorsun yapay zeka ile yazılmış. İyi bileceksin, evet.
Ne yazacaksın? Sen bana kötümser bir hikaye yaz, sadece yanıta odaklan dersen o sonunda öğütü öğütü ekstra bir yönerge yazmayacaktır.
Yanıta odaklan diyeceğim.
Yani o yüzden
Yazmaz, evet. Yani ne dersen onu yapar yapay zeka. Yine sensin yöneten.
aynen, çünkü aynen yani o bir sonuçta hani insan modeli olmadığı için, DLM olduğu için, bir makine olduğu için
Ya o story zone'da da hikayeyi tamamen bitiriyor sana yani.
bitirmiyor da hani bir ucuna getiriyor, sen devam ettiriyorsun. Seni bir uca getiriyor yani bir yol ayrımına, bir yere getiriyor.
Peki o yol ayrımından tekrar komut verirsem devam ediyor mu?
Ediyor ediyor. Aşağıda hatta Storyzone'u birazcık şey yapan o. Aşağıda seçenekler beliriyor. Mesela tıklıyorsun, 3 tane seçenek. Etrafa bak, işte bir şey olsun falan. Orada 3 tane hazır seçenek var. Hani sürekli yazı yazmak zorunda değilsin. Oradaki komutlara basarak da yönlendirebiliyorsun.
İşte çok güzel bu.
AI Dungeon da öyle. Onda da mesela gönderdiği yanıtı beğenmedin mi? Orada silme var. Silmeye basıyorsun, yazıyı siliyor. Devam ettir diyorsun, devam ettiriyor.
Evet.
Yani bu iki platform mesela hani sınırlardan arındırılmış bir yazı deneyimi istiyorsanız Türkçe olarak Storyzone. İngilizce olarak istiyorsanız AI Dungeon.
Evet amca.
Sınırlar iyidir, her zaman hayatta olmalıdır diyorsan ve uzun yazı istiyorsan, detaylı, betimleyici, işte her şeyi anlatıcı falan.
ChatGPT o zaman.
GPT kısa olsun ama detayları fazla olsun, her şeyi ultra güzel anlatsın diyorsan DeepSeek gideceksin. Ama DeepSeek'te şöyle bir handikap var, onu da söyleyelim hemen. Mesela GPT uzun yıllardır yazı formatında, hikaye formatında eğitim gördüğü için çok tutarlı ve yavaş yazıyor. Yani mesela ben buradayım, adım atıyorum, kapıdan çıkacağım. Bunu adım adım anlatıyor betimleyici bir şekilde. Ama DeepSeek'e bunu yazdırdığınızda yazı kısa olduğu için bunu anlatıyor. Ama bir satırda adım atıp kapıdan geçtiğinizi, ikinci satırda da tapınağın içine girdiğinizi ya da işte karakolun içine girip orada bir iş yaptığınızı falan yazıyor. Olaylar çok kesif bir hızla ilerliyor yani. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet, detaylandıramıyor yani.
Detaylandırıyor ama çok yavaş anlatamıyor. Yani slowly bir anlatım yok yani.
Yavaş hani. Evet. Hemen oldu bittiye getiriyor olayı yani.
Farkları Aynen, farkları bunlar. Aradan seçin, kullanın diyorum. Gemini'yi hiç kullanmadım. Aslında kullandım. Yazı konusunda şöyle. Tamam, detaylı güzel yazıyor ama profesyonel değil. Yani profesyonel hissiyatı vermiyor insana.
Profesyonel değil işte. Aynen onu anlatmaya çalışıyorum.
Onu sadece asistan olarak telefonda gündelik sorular soracaksın falan.
Vermiyor, vermiyor.
Konuşacaksın belki.
Ama onun geliştiği nokta eskiden daha saçma sapan cevaplar veriyordu.
Evet.
Şimdi daha tutarlı cevaplar veriyor.
Aynen.
Bu yönde de diğer yapay zekalara geçtiği falan söyleniyor.
Evet.
Yok ama yani halen yine bir robotla konuştuğumu ben hissediyorum yani.
Yani evet.
Bu şekilde. Başka aktaracağımız bir şey var mı Bahtiyar?
Yani daha tabii gelişmiş özellikler de var şeyde.
Yapay zekalarla GPT'de falan.
O zaman
İşte
sona ekleyelim, videoyu da bitirelim.
aynen görüntü eşleme, yani kameranızdan şey yapma. Zaten internetlerde sağda solda insanlar çekiyor, görmüşsünüzdür. E, kendi telefon ekranını paylaşabiliyorsun falan.
E mesela şey e,
Öyle şeyler var.
mesela şey vardı bak. Gemini'nin bilmiyorum advanced özelliği midir bu? Bilmiyorum da Gemini'de fotoğraf gösterdiğin zaman kim olduğunu tanımıyordu. Şimdi tanıyor. Ya Advanced özelliği ya da bilmiyorum. O eklenmiş yani. Ben onu fark ettim.
Şimdi farklı özellikler var. Ben Gemini'yi tam bilmediğim için şu an GPT ile devam ettiğimiz için mesela onda derin araştırma gibi modlar var. Yani
Fotoğrafta mesela diyorum bu sanatçının kullandığı kulaklık ne diyorum? Bana orada direkt söylüyor mesela.
öyle söyleyebilir, algılayamayabilir bazen, algılayabilir. Yani o Advanced moduyla da gelmiş olabilir. Belki derin araştırma açıktır.
Ama fotoğraf oluşturamıyor. Onu denedim, yapmıyor Gemini.
Onu GPT ile yapabilirsin, Grok'la yapabilirsin. Ya da daha gelişmiş değişik yapay zekalar var.
Evet.
Onlarla deneyebilirsin falan. Yani hani yani
Başı belaya girer diye mi yapmıyor acaba Google, bunu anlamadım. Görsel oluşturma kısmını.
ya şimdi Google birazcık enteresan bir firma.
Biraz tekel bir firma ya, arama motoru falan var.
Hani gücü var, yapmak istese yapar. Ama nedense bu tekellik yüzünden Google'u markaja almış mı diyelim. Böyle Amerika'da inceleyen herhalde birileri var, bir şeyler var. Bir şey yapsa sanki hemen birisi yakasına yapışacakmış gibi hissediyor herhalde. Çünkü yani yaptığı çoğu uygulama ya yarım yamalak ya da belli eksikleri var ya çok eksikleri var falan gibi gözümüze çarpabiliyor.
Evet.
Yapay zekada
Her şeyi yapıyor ama tam yapmıyor.
aynen yani ya hiç yapma ya da ne bileyim tam yap arkadaş.
Bir de kaldırıyor mesela bazı şey uygulamalarını zamanla Google.
İşte şimdi onu yani yapan sınırlı şeyli var yani yapay zekalar var. Ama o tarz işleri GPT'de öneririm ben. Sana da öneririm.
Evet.
Özellikle derin araştırma modu falan yeni geldi onun. Çok uzun sürmedi.
Tabi bunlar paralı da vardır. Yani
Paralı da var. Bir de şöyle aylık 650 versen bile derin araştırmayı sınırlı bir şekilde kullanabiliyorsun.
uygun yani.
Sınırsız değil. Derin araştırma mesela
Ne fark ediyor onda peki mesela?
çok şey fark ediyor. Derin araştırmada bildiğin gerçekten de bir derin araştırma söz konusu oluyor. Web sitelerinde arayıp taramadığı, gizli arşivlerde arayıp taramadığı şeyi bırakmıyor. Yani uzun sürüyor yanıtı sana vermesi.
Oo,
Gerçekten uzun sürüyor. Ama sağlam bir araştırma yaptığını, gerçekten de bir şeyleri okuduğunu anlıyorsun. Mesela ben bir geçenlerde araştırma yaptırdım. Araştırmayı yapması 10-15 dakikayı falan buldu. Yani ben çıktım uygulamadan.
Allah Allah.
Sonra bana bildirim gönderdi. İşte araştırmanızın sonucu tamamlanmıştır diye tıkladım, uygulamaya girdim. Sonuçlarını okudum ve gerçekten de tatmin ediciydi yani.
Peki bu araştırmayı gerçekten yapıyor mu yoksa yoksa bana öyle nasıl diyeyim sana, Araştırıyormuş gibi simülasyon mu yapıyor?
Yaptı işte şey yazıyor. Yok, orada görüyorsun.
15 dakika bekletiyor böyle.
Diyor ki şu an şu sitedeki bu içeriği okuyorum diyor. Mesela orada canlı bir şekilde görebiliyorsun ne yaptığını yazıyor.
Gerçekten güzel bir şey bu.
Çok enteresan, evet. Yani
Ya sen şimdi yapamazsın. Ben yapamam. Yani normal bir insan bunu yapamaz.
yok ya bin türlü reklamla uğraşırsın işte kıvır zıvır.
15 15 bin 20 bin tane siteyi sen 15 dakikada tarayabilir misin? Hayır.
Yok, adam yapıyor işte.
Çok yani gerçekten akıl almaz bir şey bu arkadaşlar.
Yani mesela O1 modeli de çok gelişmiştir. Derin yazı yani bunlar çok enteresan şeyler. Daha yapabileceği çok şeyler var da
Daha biz bir siteye girdik mi reklamı atla tuşu nerede diye 10 dakika geçiyor.
yazı nerede, orada mı, burada mı falan. O yüzden bunları kafanıza göre değerlendirin, kullanın. Bunu konuyu.
Gerçekten değer o zaman. ChatGPT'ye verilen para değer. Tabii tavsiyede yatırım tavsiyesi değildir.
Ya hani işin biz güzel kısmından bahsettik.
Sana pişman olursunuz falan.
Hani kötü kısımları da var da millet. Şimdi kötü kısımlardan herkes her yerde bahsedebilir. Yani biz burada iyi olanlardan bahsedelim. Kötü olanları bilirsiniz zaten. Hani yok işte o onun adına resim yapar, o işte oradaymış gibi gösterir. İşte ses yapar, öyleymiş gibi gösterir. Bunları her yerde görüyorsunuz. Çeşitli dolandırıcılık yöntemleri, kandırma yöntemleri.
Yok işte logosu bilmem bir şeye benziyor.
Yani öyle şeyler olabilir ama yani biz faydayı kendi açımızdan, kendi faydamıza kullandığımız için
Bir şeyi nasıl kullanırsan o sana öyle dönüş yapar.
bunu böyle anlattık ve şuranın ekmeğini yersiniz yani. Buradan ne düşünüyorsanız, şuradan ne geçiriyorsanız bunun ekmeğini yersiniz diyoruz ve videoyu kapatalım.
Yavaş yavaş sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın.
Teknovaliz'de kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.